Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber Roblox Taxi Boss oynuyoruz. Şimdi hemen arabamızı seçecek. Ben BMW seçtim. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynamadım ama izledim. Şimdi galiba ilk önce buradandı. Şimdi ne diyor anlayamadım. Duymak diyor. Bir şeyler diyor. Şimdi arkadaşlar biraz hastayım yani sesim kısık gelebilir size. Onun için kusura bakmayın. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan ilk yolcumuzu alak. Hemen. Diyor ki merhaba. Benim Purple Street mi ne? Onu diyor da ne demek bilmiyor. Şöyle hemen. Ya Allah. Şu kontrollere bakayım. Aa, sinyal verebiliyor musunuz? Allah abi pardon. Space ne onu anlayamadım da. Abla ay abla mısın belli değil ya. Jehrhrir diyor. Şöyle hemen. Tamam. İlkimizde boya paraları yalnız. İyi. Şimdi çıkalım. Şöyle hemen şimdi yolcu arayacak. Hemen. Space ne işe yarıyor onu daha çözmeye çalışıyorum şu an. Hızlıca bir döneyim bir yerden. Ha, o zaman shift ne işe yarıyor? Space el freniymiş. Shift el freni galiba. İkisi de aynı çünkü. Tamam, şimdi yolcu arayak. Aha. Biz 2.2'lerin altında olabiliyoruz. Şimdi nereye? Aa, buradan döneceğiz. Şöyle hemen gidelim. Tokyo. Kim? Aklıma Tokyo Drift geldi. Haritamız da böyleymiş de nasıl kapatacağız? Heh. Kapandı. Buradan böyle. Bu market işaretleri ne acaba?
Hemşerim alo, yavaşla. <laughs> Şimdi şöyle duralım. Tüh ya, lastik atmayı denedim. Dur bir dakika. Şunu acaba... Aa, shift el freni. Tamam. Space normal fren gibi. Yani normal frenden kaygan freni. Hemşerim. Şimdi bunu alak. Hemen Allah dur bin. Acaba aynı anda iki yolcu alabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Ha yok, alamıyoruz. Şimdi buradan düz. Hemen şöyle. Buradan hop. Allah, kaza yaptık. Şöyle hemen. Thanks diyor. Arkadaşlar eğer 2.2'nin üstündekileri alırsak ne olur diye merak ederseniz, senin taksin çok kötü diyor galiba. Allah dur inek. Aynı şeyi söylüyor, yani kötü şeyler söylüyor. Dur, kaza yaptıracağım. Şimdi ne ya? Neyse. Şuradan garaj var. Araba marketine geldik de şey yokmuş. Çok. Hemen bu ne kadar? 3500. Arabalar da güzel. Oo, Lambo. Neyse biz çıkak hemen şuradan. Sonra bir daha garaj diyek. Modifiye var bir de. Şuradan. He.
Bu iyi. Bu ne? Nasıl? Aa, eşyaları düzenliyoruz. Tamam, çıkalım. Ha, boya edebiliyoruz. Ve ben bunu demeyecektim. Modifiyeden. Şuradan araba rengi. Şuradan yeşil 50 lira. 50 dolar. Aa, Game Pass'li bu. Oh. Çıkak. Tamam, ben yeşil seçtim. Sweet Car ne bilmiyorum. Şimdi şuradan secondary, daha sonra spoiler yok ya ama. Back diyek welcome. Lastik. O zaman hangi renk uygun olur ki? Neyse, biz şimdilik bunu alalım. Ondan sonra değiştiririz belki. Ben şu spoiler'a bakacağım. Üf, üf. Arabaya bak be. Tek bunlar var. O zaman bu olsun. Neyse, biz çıkalım. Yani arabayı denemek için diğer bölüm kalanını yaparız. Bu shop'ta da ne var anlayamadım. Acaba araba çalabiliyor muyuz derken çalınmıyormuş. Şimdi buradan çıkartalım arabamızı. Tamam. Ne diyecek? Hayır diyor. Bir şeyler diyor ama neyse. Şöyle müşteri alayım şimdi. Ben sıradaki müşteriyi gerçekçi götüreceğim. Şöyle gidelim. 2.2.
Bunu yok 2.2. Onun harbi yok. Aha buldum. 8'liyi buldum. Şimdi alalım hemen. Aa, arkada. Normal götürecektik de ama yani. Yani şurada bir dursana. Heh. Neyse benzin yakmadık. Şuradan dönelim. Aa, dur, gerçekçiysek o zaman hızlı da gitmeyeceğiz. Şöyle hemen. Dur bir dakika. Şöyle hemen. Heh. Ne kadar? 74 dolar. Yani. Aha yok. 2.9'muş. Aha 1 bulduk. Ya ben niye hep yiyorum? Alalım hemen. Sap ne demek bilmiyorum. Bunlar kaçtı acaba? Bir bunu alsaydım. Bu ne kadar? Acı sen kaçlısın? Bakayım. 8 4 1 nokta. Ya bir an düşündüm de acaba ileridekilerini de mi baksaydım diye de yok. Keşke aklımdakini yapsaydım. Bak bu da 1.2. Acaba haritadan bir yer işaretleyebiliyor muyuz derken işaretlenmiyormuş. Şimdi arabayı deneyelim. Şimdi de hemen şuradan. Aha burada. Hemen duralım. Heh. Ne kadar? 89 dolar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız like atın yani dediğim gibi. O şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.